3 Ocak 2022 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Omikron varyantı yayılıyor. Hükümet vakaların ve dolayısıyla karantinaya giren kişi sayısının hızla artmasından endişeli. Mevcut düzenlemelere göre yüz binlerce çalışan aynı anda karantinaya girebilir. Bu durumda özellikle hastane, polis, itfaiye ve doğalgaz gibi kritik alanlarda sorunlar yaşanmasından korkuluyor. Sağlık Bakanlığı bu nedenle aşılananlar için karantinayı kısaltmayı, hatta 3. dozu olanlar için bazı durumlarda kaldırmayı planlıyor. Şu ana kadar sızan bilgilere göre 2 doz aşılananlar için karantina 7 güne inebilir. 5. günde de test yapılarak çıkma ihtimali var. 3. dozu olanlar içinse bazı meslek gruplarına özel olarak tamamen kaldırılabilir. Ancak bunlar basında yer alan taslak bilgiler. Yeni zirve 7 Ocak'ta düzenlenecek. Kesin kararlar da o gün alınacak. Schleswig-Holstein eyaletinde Omikron baskın varyant oldu. Salıdan itibaren önlemler sıkılaştırılıyor. Sağlık Bakanı Lauterbach Bild'e konuştu. Yeni varyantın yakında Almanya genelinde baskın olacağını düşünüyor. Aşılanmayanlar için çok ama çok endişeli olduğunu söyledi. İlk doz bile ölüm riskini önemli ölçüde azaltıyor dedi. Bu arada Lauterbach'ın Köln'deki ofisine de saldırı düzenlendi. Ofisin camları kırıldı. Saldırının aşırı sağcılar tarafından yapıldığı tahmin ediliyor. Almanya'da yeni vaka sayısı 18.500 olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 4.600 arttı. R değeri ise 1'in üzerinde, insidans 232'ye yükseldi. Yine artış başladı. Bu arada İNZA'nın yaptığı ankete göre Almanya'da yaşayanların %57'si vaka sayılarıyla ilgili resmi açıklamalara inanmıyor. Verilere güvenenlerin oranı ise %32. Gerçi Sağlık Bakanı bile gerçek rakamların açıklanandan çok daha fazla olduğunu söylüyor. Ünlü virolog Drosten Deutschlandfunk'a konuştu. Aşılananlar için 2022 salgının bitiş yılı olabilir. Ama yine de aşısızları dikkate almaları gerekecek. Önümüzdeki kış maske mecburiyeti devam ederse hiç şaşırmam dedi. Veriler tam açıklanamadığı için okulların durumu tartışılıyordu. Ancak bugün 5 eyalet yüz yüze eğitime geri döndü. Sadece Thüringen'de uzaktan eğitim yapılıyor. Berlin'de ise ilk hafta her gün, ikinci haftadan itibaren de haftada 3 kez test şart. Yeni yılda tütün vergisi arttı. Sigara fiyatlarına paket başına ortalama 10 sent zam geldi. Önümüzdeki yıllarda da bu zamlar devam edecek. Ayrıca sigara markalarına billboard reklamları da yasaklandı. Posta ücretleri de bugünden itibaren ortalama 5 sent yükseldi. Almanya'da 97 sağlık sigortası var. 19'unun yeni yılda katkı paylarına zam yaptığı belirtildi. Ama asıl zamlar bu alanda önümüzdeki yıl bekleniyor.
Diğer taraftan da vergi indirimi planı var. Maliye Bakanı Lindner en az 30 milyarlık bir vergi indirimi düşünüyor. Bu nedenle bakanlıklara da tasarruf yapma çağrısında bulundu. Ancak bu indirim bu sene değil 2023'ten itibaren düşünülüyor. Bild'e konuştu bakan, Berlin Havalimanı'na 50 milyona bir ek terminal yapılacaktı. Burayı kamu görevlileri kullanacaktı. Bundan vazgeçildi dedi. Almanya'da yeni yıla girerken çok sayıda da patlayıcı kazası meydana geldi. Güya havai fişek satışı yasaklandı. İnsanlar gittiler başka ülkelerden aldılar. Kaçak satışlar yapıldı. Ve NRW'de 37 yaşında bir kişi havai fişek atmaya çalışırken düzeneği patladığı için hayatını kaybetti maalesef. Bir kişi ağır yaralandı. Thüringen'de 20 yaşındaki bir genç hayatını kaybetti. Diğer eyaletlerde de yüzlerce yaralı var. Hollanda'da 12 yaşında bir çocuk öldü. Değer miydi? Yani bu kadar saçma sapan bir şey için değer miydi? İnsanlar ölüyor, yaralanıyor, kuşlar ölüyor, evcil hayvanlar korkuyor, ölüyor. Değer mi yani? Bunu komple yasaklasalar da kurtulsak. İtalya'da bir günde havai fişekler nedeniyle 400 kedi ve köpek ölmüş. Vahşi hayvanlar hariç. Hayvanlar korkudan ölüyor. İnsanlar gökyüzünde 5 dakika ışık görecekler diye. Ve Almanya ülkedeki 6 nükleer santralden 3'ünü kapattı. Kalan 3 santralde en geç bu sene sonuna kadar kapatılacak. Almanya'da hızla yenilenebilir enerjilere doğru bir geçiş var. Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi. Üstelik ülkede doğru dürüst güneş görülmemesine rağmen Türkiye'nin 6 katı güneş enerjisi elde ediyorlar. Bunun bizim de daha iyi değerlendirmemiz lazım. Ve hava durumu yılbaşında ve hafta sonu hava sıcaklıkları 17 dereceye kadar çıkmıştı. Mevsim normallerine geri dönüyoruz. Sıcak havalar ülkeyi terk ediyor. Hem kuzeyden hem de güneyden soğuk hava dalgası bekleniyor. Özellikle doğu ve güney bölgelerinde yılın ilk karı yağabilir. Yarın Orta Almanya'da hava kapalı ve yağmurlu olacak. Güneyde de bazı bölgelerde yağmurlu, ayrıca şiddetli rüzgar bekleniyor. Diğer ülkelerle devam ediyoruz. İngiltere'de vakalar 160 bin bandında seyrediyor. İnsidans 1400'ün üzerinde. Başbakan Johnson salgının bittiğini düşünmek aptallık olur dedi. Ortaokullardaki maske mecburiyeti geri getirildi. Ayrıca başka bir ek önlem alınması planlanmıyor. Avusturya'da da vakalar bir haftada ikiye katlanmış durumda. Perşembe günü yeni bir zirve düzenlenecek. Ek kısıtlamalar gelebilir. Avusturya'da zaten tam kapanma vardı. Bunun ülkeye haftada 1 milyar 800 milyon avroya mal olduğu açıklandı. Ülkede ayrıca doktor destekli intihar, ötenazi düzenlemesi de hayata geçti. Artık Avusturya'da tedavisi olmayan ölümcül bir hastalığı olanlar iki doktorun onayı ile hayatlarına kendi istekleriyle son verebilecekler. Bunun için en az 2 hafta düşünmeleri şart. Belçika'da da vakalar ikiye katlandı. Günlük ortalama yeniden 10 binin üzerine çıktı. Perşembe günü danışma komitesi toplanacak ancak kısıtlama ya da gevşeme kararı beklenmiyor. Belçika'da da zorunlu karantina şu anda 10 gün, bu sürenin kısaltılması planlanıyor.
Hollanda'da %18 artış var. 15 bin yeni vaka görüldü. İlk ve orta öğretim kurumları 10 Ocak'tan itibaren yüz yüze eğitime dönecekler. Üniversitelerse uzaktan eğitim yapmaya devam edecek. Pazar günü Amsterdam'da yaklaşık 10 bin kişi yasağa rağmen kısıtlamaları protesto etti. Çıkan olaylarda 30 kişi gözaltına alındı. Çok sayıda kişi yaralandı. Hollanda'da ayrıca yeni Bakanlar Kurulu açıklandı. Yeni Adalet ve Güvenlik Bakanı'nın Dilan Yeşilgöz, yeni Kültür ve Medya Bakanı'nın ise Günay Uslu olacağı belirtildi. Başbakan Rutte görevine devam edecek. Bakanlar Kurulu'nun yarısı kadın, yaş ortalaması ise 50. Fransa'da da vakalar bir haftada %111 arttı. Ortalama 145 bin, 200 binin üzerinde yeni vaka görülüyor 4 gündür. Sağlık Bakanı Veran, Ocak ayının salgın açısından zor geçeceğini söyledi. Yakında 4. dozlar da gündeme gelecek Fransa'da. Ayrıca 3G'den 1G'ye geçilmesi gündemde. Yani bu durumda restoranlara, kafelere, sinemalara sadece aşılananlar girebilecek, iyileşenler bile giremeyecek. Yasa tasarısı mecliste görüşülüyor şu anda. 15 Ocak'tan önce de yürürlüğe girmesi bekleniyor. Fransa'da da karantina süresi kısaldı. Tam aşılananlar için zorunlu karantina 10 günden 7 güne indirildi. Pozitif çıkan biriyle yüksek riskli temasta bulunan tam aşılılarsa artık karantinaya girmeyebilecekler. Ayrıca Fransa'da bazı meyvelerin ve sebzelerin paketlenmesinde artık plastik kullanılamayacak. Örneğin 1,5 kilogramın altındaki elmalar. Tüm ülkeler plastik kullanımını azaltmaya çalışıyor. İsviçre'de %60 vaka artışı var. Günlük ortalama yeniden 10 binin üzerine çıktı. Uzmanlar bu ay içerisinde günlük 30 binlere ulaşılmasını bekliyor. Kantonların çoğu temaslılar için zorunlu karantina süresini 10 günden 7 güne indirdi. Son 4 ay içinde aşılanan ve iyileşenlerse temas durumunda birçok kantonda karantinadan muaf. İsviçre'de Konfederasyon Başkanı da değişti. Eski Dışişleri Bakanı Cassis görevi devraldı. İtalyan asıllı bir isim, tıp fakültesi mezunu, Sağlık Bakanı da yeni başkan yardımcısı oldu. Dünya genelinde plak satışları, bildiğimiz müzik dinlenen plak satışları son 30 yılın zirvesine çıktı. Toplam albüm satışlarının %23'üne ulaştı. Eskiden kasetler vardı, başa sarar sarar dinlerdik. Şimdiki gibi bedavadan öyle bir şarkıyı aç, tekrar tekrar çalsın yoktu. Emek sarf etmek lazımdı. Gerçi bir kasete baştan aşağı aynı şarkıyı da kaydedenler oluyordu. Sonra CD'ler çıktı, internet çıktı derken plak unutuldu gitti. Ama şimdi her şeyde olduğu gibi müzikte de eskiye bir özlem var. Önce gramofonlar vardı. Alameti farika, yani markası, sahibinin sesi. Bu gramofon firmasının ünlü bir logosu vardı. Plak dinleyen köpek resmi. Ben hep köpek ne alaka diye düşünürdüm. Sonra öğrendim bu logo aslında bir köpek maması için yapılmış, kısmet olmamış, gramofonda denk gelmiş, orada kullanmışlar. Çok bilinen bazı markaların böyle enteresan isim ve logo hikayeleri var. Akbank mesela. Adana Kayseri Bankası olarak kurulmuş. Kayserili iş insanları Adana'da kurdukları için iki şehrin baş harfini vermişler. Akbank.
Vehbi Koç bir salça fabrikası için Beyanoar ailesiyle anlaşmış ama bir sorun çıkmış, fabrika kurulmamış. O esnada bu markada tescil edilmiş. Beyanoara ve Koç'un ilk heceleri. Beko markası, sonra salça değil ama elektronik markası olarak kullanılmış. Vehbi Koç da sonra o salça fabrikasını gitmiş tek başına kurmuş. Bu sefer Tat adını vermiş. İnşaat firması var, Enka, enişte ve kayınbiraderin kısaltması. Çünkü kurucuların birisi enişte, diğeri kayınbirader. Alfemo var, mobilya firması. Açılımı Ali Feyzullah Mobilya. Aslında bir markanın veya bir logonun nereden geldiği hiç önemli değil. Önemli olan ona ne anlam verdiğimiz, ne anlam yüklediğimiz, onda ne gördüğümüz. Buraya nereden geldik? Plaklardan. Çünkü plak satışları arttı demiştik. Çünkü nostaljik bir havası var. İnsanlar eskiyi özlüyor. Aslında özlediğimiz şey plak veya başka bir şey değil. Özlediğimiz o eski güzel günler. Eskinin o dayanışmacı, huzurlu hali. Çünkü artık hepimiz çok daha benciliz. Devir, iş bilenlerin devri. Çünkü sistem bizi buna zorluyor. Oysa hepimiz grubun çıkarını düşünsek hepimiz aslında daha rahat edeceğiz. Arizona Üniversitesi bir deney yaptı, bunu araştırdı. Büyük şehirlerde en ufak bir yoğunlukta hemen trafik sıkışıyordu. Ama on binlerce karınca daracık, küçücük tünellerde tıkır tıkır ilerliyor. Bunu nasıl beceriyorlar diye incelediler. Ona göre örnek alalım, trafik sıkışmasın dediler. Şunu gördüler. Trafik sıkıştıkça insanlar hızlarını düşürüyor, yavaşlıyor. Karıncalarsa yükseltiyor, hızlanıyor ve sabitliyor. Senkronize halde gidiyorlar. Buna rağmen kaza olmuyor, çarpışmıyorlar çünkü hiçbiri bencil değil. Örneğin tünel daralınca aradan biri sıyrılıp öne geçmeye çalışmıyor. Hiçbiri sırayı bozmuyor. Ama insan öyle değil. İnsan kendini düşünüyor. Sarı yanar yanmaz gazı kökleyeyim. Yolun ortasında kalsam da önemli değil. Arkadaki beklesin diyor. Bir sonraki kırmızıda bu yüzden daha yoğun sıkışıklık olacak ama hiç oralı değil. Aslında bilmeden kendine zarar veriyor. Bir içecek markasının sloganı vardı. Daha fazlasını iste. Kapitalizmi en güzel anlatan sözlerden biri. Durdurak yok çünkü. Hep daha fazlasını istersin. Mutlu olup olmaman da kimsenin umurunda değildir. Oysa ölüm döşeğinde keşke bir ev daha alsaydım, keşke bankada biraz daha param olsaydı diye ah eden kimseyi göremezsiniz. Ama keşke şunu da yapsaydım, keşke şuraya da gitseydim, keşke ömrümü böyle şeyler için çarçur edeceğime, eşimle, dostumla, ailemle daha fazla zaman geçirseydim diyen çok kişi vardır. Ve bunları işin ilginci herkes kabul eder. Ömrünü para pulu için çarçur eden birine gidin sorun, haklısın der, değmez. Zaten ben de bırakacağım. Ne zaman? Vakti geldiğinde. Roma İmparatorluğu'nda bir güneş saati vardı. Üzerinde şöyle yazardı. Vakit her zaman sandığından daha geçtir. Vakit her zaman sandığından daha geçtir. O yüzden Yunus Emre'ye şimdi kulak vermek lazım. Keşke demek için bile geçtir vakit. Geçti ömrüm bir ah ile, içi dolu eyvah ile. Hoşça kalın.